Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Buyurun kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Estaizu billah. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin la şerike leh. Ve bizalike umirtu ve ene evvelul müslimin. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam: Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah. Fîmâ kâl ev kemâ kâl. Bizleri bu mübarek aya ulaştıran, oruç tutmak üzere bizlere imkan veren, sağlık veren, sıhhat veren Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Kainatın efendisi, sevgililer sevgilisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Muhterem müminler, elhamdülillah Ramazan-ı Şerif bütün güzellikleriyle geldi hayatımıza. Bizler de bu güzellikleri yaşamaya gayret gösteriyoruz.
Gündüzü saim olarak, gecesi kaim olarak, gündüzün oruç tutarak, geceleyin teravih kılarak, işte diğer bütün Allah'ın bize farz kıldığı ibadetleri yerine getirmeye gayret göstererek, Ramazan-ı Şerif'in getirdiği mukabeledir, sahurdur, iftardır, daha nice güzellikleri de hayatımıza katarak bu günleri geçirmeye çalışıyoruz elhamdülillah. Ama ve lakin şunu yapalım, en üst perdeden bunları yaşamaya çalışalım. Öyle yaşayalım ki, Ramazan'ı öyle tutalım ki, geri kalan 11 ayda da Ramazan bizi tutsun. Ramazan'ın güzelliklerini öyle bir kazanalım, hayatımıza, gönlümüze öyle bir nakşedelim ki, geri kalan 11 ayda da o güzellikler hayatımızda görülsün. Gençlerimizin, yavrularımızın, çocuklarımızın gönül dünyasına o Ramazan-ı Şerif'in bütün güzelliklerini öyle bir derc edelim ki onlar ömür boyu o bizimle yaşadıkları, ailesiyle yaşadıkları, o bu çocukluğunda yaşadıkları Ramazanları hep hatırlasınlar. Bu bilinç ile hayatlarını sürdürsünler. Kıymetli müminler, bugün Yüce Rabbimizin rızasını kazanmaktan, hasmilikten bahsedeceğiz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> bir hadis-i şerifinde şöyle bir olay anlatıyor. Zamanın birinde adamın biri bulunduğu beldeden, köyden, işte mezradan yola çıkıyor. Başka bir köydeki bir arkadaşını ziyaret etmek için. Başka bir şehir deyin, köy deyin, memleket deyin, oradaki arkadaşını ziyaret etmek için yola çıkıyor. Allah Teala o adama bir melek gönderiyor. Melek ona diyor ki, nereye gidiyorsun? İşte falanca memlekette bir arkadaşım var, onu ziyarete gidiyorum. Peki o senin yakının mı, akraban mı? Yani sıla-i rahim mi yapıyorsun? Hayır. Ona bir borcun mu var? Yani bir alışveriş mi yaptınız? Bir karşılık mı var? Onun için mi gidiyorsun borcunu ödemeye veya alacağını almaya? Hayır diyor. Peki sen ne için gidiyorsun oraya? Diyor ki orada benim Allah rızası için sevdiğim kardeşim var. Ben onu Allah rızası için sevdiğimden dolayı ziyaret için gidiyorum diyor.
O zaman melek de diyor ki sen o kardeşini Allah rızası için sevdiğinden dolayı Allah da seni seviyor ve beni de bunu bildirmek için sana gönderdi diyor. Bakınız işte bu hasbiliktir. Hiçbir menfaat gözetmeksizin, herhangi bir çıkar gözetmeksizin veya herhangi bir riya gösteriş olmaksızın sırf Allah rızası için seven kişilerin bir araya gelmeleri nedir? Hasbiliktir. Yaptığı bir ziyareti ibadete dönüştürmektir bu. Nasıl oluyor bu? Allah rızası için oluyor. Allah rızası için olursa adetten çıkarıp ibadete dönüşüyor. O güzel davranış, o salih amel Allah rızası için olursa başka hiçbir dünyevi menfaat, çıkar, herhangi bir ilişki gözetmeksizin Allah rızası için olursa biz ona hasbilik diyoruz ve Allah katında bu bir değer ifade ediyor. Yarın mahşerde kefenin sağında olan bir amel oluyor. Öbür türlü yapılan ameller nedir? Pek çok hayır olabilir, hasenat olabilir ama eğer dünyevi bir menfaat, riya, çıkar, herhangi bir şey olursa onlar Allah katında bir değer bulmuyor. Çünkü orada Allah'ın rızası gözetilmedi. Bize faydası olan bu fani hayattan sonra ahiret hayatında bize faydası olacak ameller ancak Allah rızası için yapılan amellerdir. Allah-u Teala böyle amellere değer veriyor. Şöhret için, ganimet için savaşan hakkında ne dersiniz diyorlar, Allah Resulüne soruyorlar. Yani canını ortaya koymuş adam. Neyini koyabilir ki en fazla? İşte canını koymuş. Ama ne için koymuş? Allah rızası için değil, şöhret için. Ne güzel savaştılar, kahraman olsun diye. Veya orada elde edilecek ganimet için ortaya koyuyor canını. Bunun için ne dersin ya Resulallah? Onun için hiçbir şey yoktur. Onun için Allah katında hiçbir şey yoktur. Dünyalık ne elde ettiyse o. Ancak mezara kadar gelir. Oradan geri döner. İşte ne diyor Allah Resulü? Üç şey. İnsanoğlu kazanır, ikisi mezara kadar gelir, geri döner. Dünyada kalır, birisi onunla ahirete gider.
Sevdikler, tanıdıklar, aile, eş, dost mezara kadar gelir ancak. Onlar dünyada kalır. Biriktirdiğimiz işte ama böyle Allah rızası için olarak yapmadığımız ameller bunlar da ne olur? Onlar da ancak dünyada kalır. Ahirete ancak Allah rızası için yaptığımız salih amellerimiz, kulluğumuz, ibadetimiz bizimle gelir. Diğerleri ne olacak? Diğerleri ya dünyada kalacak ya da ahirette bizim aleyhimize olacak. Allah muhafaza. Ama Allah rızası için yaptıklarımız bize ahirette ecir olarak, mükafat olarak, cennet olarak dönecektir. Ve Allah Resulü ne buyuruyor? O kimse için hiçbir şey yoktur. Çünkü o ganimet için, kahramanlık için şöyle şöyle desinler diye savaşmıştır. Allah ancak samimiyetle sadece kendi rızası gözetilerek yapılan ameli kabul eder buyurur. Sadece kendi rızası için yapılan ameli kabul eder. Kıymetli müminler, işte insanoğlu en fazla neyi feda edebilir? Canını feda edebilir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Tebük'e sefer düzenlediğinde, Tebük seferinde müminler oraya katıldılar. Tabii ki münafıklar geri kaldı, birkaç kişi geri kaldı ama müminler Allah yolunda o zor zamanda, yazın, Ramazan'da o zorlu sefere katıldılar. İşte onlara ne denildi? Hisbe ehli. Yani hasbi, sırf Allah rızasını kazanmak için bu zorluğa katlandılar. Onun için onlara hisbe ehli denildi. Hazreti Ömer radıyallahu anh Allah yolunda şehit olana ihtesebe diyor. İhtesebe. Yani ne demektir ihtesebe? Karşılığını ahirette beklemek demektir. Şehit de ne yapar? Artık bu dünyadaki hayatını bitirdi. Allah yoluna canını feda etti. Ahirette karşılığını bekleyen demektir. Hazreti Ömer onun için onlara ihtesebe diyor. Allah yolunda şehit olanlara. Yani karşılığını ahirette bekleyenler demektir. Tabii ki değerli müminler, bizler yaptığımız bu güzel amelleri, bu salih amelleri, güzel davranışları Allah rızası kazanmak için yapacağız. Biz bu işleri yaparken birileri de bizi beğenmeyebilir.
Olabilir ya beğenmeyebilir. Ama mümine böyle bir durumda ki tavır takınması olan gereken tavır nedir? Onlara şirin görünmek için onların istediği gibi davranmak değil. Allah'a iyi bir kul olduğunu göstermek için nasıl davranması gerekiyorsa öyle davranmaktır. Yani mümin bir kimse birilerine şirin davranmak, bir takım menfaatler elde etmek, bir takım çıkarlar elde etmek için Allah'ın buğz edeceği tavırlara girmez, davranışlara girmez. Allah'ı hoşnut etmek için davranır. O güzel amelleri Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için yapar. İşte buna da biz ne diyoruz yine? Allah'ın rızasını kazanmak ve hasbilik diyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bununla ilgili de, bu konuyla ilgili de şöyle buyurur. Kim bir konuda insanlar kendisine buğz etse dahi o konuda Allah'ın rızasını ararsa Allah da insanların vereceği sıkıntıdan onu kurtarır. Yani bir iş yapıyoruz, Allah'ın rızasını gözetiyoruz, her türlü sıkıntılara katlanıyoruz. Birileri de bize çelme takıyor, laf atıyor, işte bizi o işten döndürmeye çalışıyor. Halbuki biz Allah rızası için yapıyoruz o işi. Böyle yapılan işte Allah'ın yardımı vardır. Tam aksi olursa, kim de Allah'ın hoşnut olmayacağı bir konuda insanların beğenisini elde etmek isterse Allah onu insanların insafına terk eder buyurur. Orada Allah'ın yardımını hiç bekleme boşuna. Eğer Allah'ın rızasını kazanacak işler yapıyor isen Allah'ın yardımı seninledir. Kıymetli müminler, Yüce Rabbimizin rızasını kazandıran, o yüce mertebeye eriştiren hasbilik, peygamberin dillerinde de tabii ki yer bulmuştur. Bütün peygamberler Allah'ın kendilerine verdiği emri en güzel şekilde yerine getirmişlerdir. Hiçbir kusur, eksiklik göstermeksizin. Ve gittikleri toplumlar ne demişlerdi? Ve mâ es'elüküm aleyhi min ecr. Ben sizden herhangi bir ücret istemiyorum. İn ecriye illa ala rabbil alemin. Benim mükafatımı verecek olan Allah'tır. Sadece ben sizi tevhide davet ediyorum. Allah'ın emirlerine davet ediyorum. Bir olan Allah'a secde etmeye, ona kulluk etmeye, ebedi bir mutluluk olan ahireti kazanmaya davet ediyorum diyor. Bütün peygamberler. Herhangi bir ücret istemiyorum. Mekke müşrikleri geldi, Allah Resulü gel seni şu Mekke'nin reisi yapalım. Gel istediğin malı mülkü verelim. Ama şu davadan vazgeç dediler. Ne dedi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? Güneşi sağ elime, sol elime de ayı verseniz ben bu davadan vazgeçmem. Çünkü benim dava hak dava. Siz ne derseniz deyin. Siz ne derseniz deyin, nasıl engel olmaya çalışırsanız çalışın, bu davayı yok etmek için, bu nuru söndürmek için ne yaparsanız yapın, ben hak yolda mücadele edeceğim buyuruyor. Bütün peygamberler nasıl mücadele ettiyse Allah Resulü de mücadelesini en güzel şekilde yapmıştır. Ve Kur'an-ı Kerim diliyle de buyurdu. Kul de ki inne salati, benim namazım, ve nüsuki, kurbanım ve bütün ibadetlerim, ve mahyaya ve memati, yaşamım ve ölümüm ne içindir? Lillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah içindir. La şerike leh. Onun hiçbir ortağı da yoktur. Ve bizalike ümirtu. Ve ben bununla emrolundum. Ve ene evvelül müslimin, ve Müslümanların da ilkiyim. Ne buyuruyor ayet-i kerimede? Yaptığım her iş, yaşamım, ölümüm, ibadetlerim, kulluğum, salih amellerim, güzel davranışlarım, bütün fiillerim ancak Allah'ın rızasını kazanmak içindir. Ancak O'nadır. Başka hiçbir hedef yoktur. Başka hiçbir çıkar, dünyalık menfaat, gösteriş, riya, hiçbir şey yoktur. Şurada bir namaz kılacaksak bu Allah içindir. Niyet böyle olursa makbul olur ibadet. Ne diyoruz? Ya Rabbi senin rızan için Allahu Ekber. İşte o niyette o Allah'ın rızası cümlesi var ya, en önemli yer. Onu iyi düşünmek lazım. Allah'ın rızasını kazanmak için bu ibadeti yapıyor ise en güzel şekilde yapmam gerekir. Allah'ın rızasını kazanmak için infak ediyor ise en güzelinden infak etmem lazım. Allah'ın rızasını kazanmak için akrabamı ziyaret ediyorsam, eşimi, dostumu ziyaret ediyorsam onlardan herhangi bir çıkar sağlamak, menfaat sağlamak için değil, yine Allah'ın rızasını kazanmak için ziyaret ediyorum.
Böyle bir ziyaret diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Hastanede yaptığın bir hasta ziyareti seni fersah fersah cehennemden uzaklaştırır buyuruyor. Eğer Allah rızası için, helalinden kazanmak için, helalinden ailemize yedirmek için sabahleyin evinden çıkıp alın teriyle kazanıp eğer kendi ailemize, eşimize, dostumuza bakmakla yükümlü olduklarımıza harcıyorsak bu da sadaka buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bu da Allah katında değerli buyuruyor. Demek ki değerli müminler, eğer bir işimizi, bir davranışımızı, güzel bir amelimizi Allah'ın rızası ile için yapıyor isek, saf ama Allah'ın rızası için, başka bir şey katmadan yapıyor isek, bu adetlerimizi ibadete dönüştürüyor. Kıymetli müminler, Ramazan-ı Şerif'teyiz. Bu ayda bize oruç farz kılındı değil mi? Oruç ibadetini Allah-u Teala'nın bize verdiği sağlık, afiyet ile yerine getirmeye çalışıyoruz. Oruç işte bizi hasbi olduğumuzu, Allah'ın rızası için yaptığımızı bu ameli ve hiçbir riya ve gösteriş katılmadan yapılan bir ibadet olduğunu gösterir. Oruç. Çünkü bir kıyıda köşede herkes yiyip içebilir. Kimseye göstermeden. Oruçlu gibi takılıp ama Allah'ın gördüğünü, Allah'ın murakabesi altında olduğunu bilen bir mümin kendini tutar. İftar sofrasına oturur, her zaman kendisine helal olan o yemeklere el uzatmaz. Ta ki ezan okunana kadar. İradesine hakim olmayı öğrenmiştir. Ve bunu ne için yapar? İşte bunu sırf Allah rızası için. Oruç ibadetine riya karışmaz diyor. İşte bundan dolayı da Allah-u Teala ve <clears throat> fe innehu li buyurmuş. O benim içindir. Ve ene eczi bihi. Onun da mükafatını ancak ben vereceğim. Çünkü diyor kulum şehvetini, isteğini, yemesini, içmesini benim için terk etti. Onun karşılığında ben vereceğim buyuruyor. Ve cennette de Reyyan kapısından da cennete ancak böyle ihlas ile, samimiyetle, hasbilikle orucunu tutanlar girecek buyuruyor. Bir başka mükafat ise Allah Resulü'nün dilinden men sâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Kim Ramazan orucunu inanarak ve karşılığını ancak Allah'tan bekleyerek, Başka hiçbir kimseden değil, sadece Allah'tan bekleyerek orucunu tutarsa geçmiş ve gelecek günahları affolunur müjdesini de Allah Resulü aleyhissalatu vesselam buyuruyor, bizlere bildiriyor. Namaz olsun, oruç olsun değerli müminler. Her türlü ibadetimizi kulluk bilinciyle yerine getirirsek, Rabbimizin rızasını kazanmak için yerine getirirsek işte buna hasbilik diyoruz ve bu da nedir? Allah katında bizim değerimizi artıracaktır. İşte bunun en önemli olduğu ibadetlerden birisi de infaktır. Vermektir, sadakadır, zekattır, fitredir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sağ elinin verdiğini sol el görmeyecek şekilde vermek diyor. Niye? Çünkü çok fazla riya karışabilir buraya. Yani verirken çok fazla riya, gösteriş karışabilir. Bu manevi hastalıklar karışabilir. Ondan dolayı verirken kimsenin bilemeyeceği, duyamayacağı şekilde gizli bir şekilde vermenin yollarını aramak lazım. Açık da verebilirsin, kapalı da, gizli de verebilirsin. Hepsini Allah bilir. Hepsinin karşılığını verecek olan Allah'tır. Ama gizlice verirseniz bu sizin için daha hayırlıdır buyuruyor. Ashab-ı kiram ne yapardı? Medine'de Peygamber Mescidinde suffe ehli vardı. İşi gücü olmayanlar, sadece orada kendini ibadete, ilme vermiş olan sahabe-i kiramdan bir kısım insanlar vardı. Bir de Medine'nin zenginleri vardı. Bağı, bahçesi, hurmalıkları olanlar vardı. İşte o zenginler ne yapardı? Getirirlerdi mescidin duvarına hurma dallarını asarlardı. İhtiyacı olan suffe ehli oradan alsın, ihtiyacı kadar yesin. Getirir kimse orada bunu şu astı değil, bunu bu astı üzerine yazıyor. Bu bunun hayratıdır, bu bunun. Böyle değil. Getiriyor oraya, mescidin duvarına bırakıp gidiyor. Başkalarını da teşvik etmek için olabilir. Ama ve lakin en güzeli gizli yapmaktır. Ecdadımız nasıl yapmış bunu? Sadaka taşlarıyla. Varlıklı olan getiriyor oraya sadakasını bırakıyor. İhtiyacı olan da ihtiyacı kadar alıyor. İşte toplumu da ayakta tutan değerler, erdemler bunlar değerli müminler.
Varlıklı olan oraya getiriyor, bırakıyor. İhtiyacı olan da ihtiyacı kadar alıyor. Eğer bunu kaybetmezsek toplumu kaybetmeyiz, toplumu ayakta tutarız. Eğer bunu kaybedersek toplumun çöküşü hızlanır. Allah-u Teala belki bir toplumu toptan helak etmez ama toplum işte böyle kendisini ayakta tutan dinamikleri yok ederek kendini çökertir. İşte bu da nedir? Hasbilik. Yani yaptığımız işi Allah rızası için yapmakta bizi ayakta tutan, Rabbimizin rızasını kazanmamıza vesile olan en büyük, en güzel hasletlerden birisidir. Rabbim bizleri kendine hayırlı kul eylesin. Rabbim yapmış olduğumuz en basit işlerimizde, en güzel söylediğimiz sözlerde, ziyaretlerimizde, ibadetlerimizde sırf Allah rızası için yapabilmeyi, hiçbir riya, gösteriş, menfaat, çıkar düşüncesine girmeden Allah rızası için her türlü ibadetimizi, amelimizi yapabilmeyi ve her türlü manevi hastalıklardan kurtulabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif'in getirdiği güzellikleri hayatımıza katarak Kadir Gecesi'ni ihya edebilmeyi, bayram sevincine ulaşabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.